Bir çevirelim mi? Köpeği şöyle bir çevirelim mi?
Ora kuyruk. Celal tut.
Bek.
Hmm. Yavrum benim.
Aa bak.
Orada yoktu zaten.
Bir taraf mıydı?
Ha. Genelde bir şu iğneyi şuradan vurduk zaten. Başka yerden vuramadık. İşte iğneyi vurduğumuz yer. Anam eldiven yırtılmış. Bir işe yaramıyor. Neyse.
O tarafa biraz dökelim. Şurası çok kötü ya. Şuraya dökeceğim biraz.
Kulak yukarıda mı?
Bu ne ya? Kuyruğu kulağı. Yo.
Bu topak olmuş o ya. Dur.
Nasıl bakalım?
Şuna bak ya. Ya bu karayollarının buraya onu dökmesi zaten e, köyün dibine dökmesi zaten bir hata.
Saçma
Yani ya inek, inek de bulaşabilirdi, buzağı da bulaşabilirdi.
Yolun kenarına dökmüş abi.
Çocuk düşer oğlum. Kulak abi. Çok kötü.
Kulak mı?
Uğraştınız Nurgül? Üç, üç buçuk saat. Üç, üç. Gel kızım, korkma.
Gel.
Gel gel, kaçma, otur gel.
Kaçma kaçma. Korkma korkma. Şu an sıcak kaçar ama.
Gel tatlım.
Ee, bulunduğunda bir zift bir alana dökülmüş, toprak bir alana. Ee, hayvan büyük ihtimalle oranın sıcak olduğu için yani ziftin üstüne yatmış, sonrasında kalkamamış, üstünden bayağı bir süre geçmiş. Arkadaşlarımız bulduğunda zaten çok bitkin düşmüştü. Aç ve susuz kaldığı için tabii deride yanıklar oluşmuş. Bize geldiğinde e, anestezi altında bir müddet tinerle temizle, şey, e, mazotla temizlemeye çalıştık. Zifti çözmeye çalıştık. E, bayağı çabaladık çünkü e, üç buçuk <laughs> saat sadece hayvanın e, ayaklarına hani yürüyebilsin, dışkılama rahat yapabilsin diye hani e, uzun uğraşlar verdik arkasındaki zifti çıkartabilmek için. Yani önceliğimiz tabii ki bir yandan da hayvanın yaşamasıydı. Hani bir yandan serum sıvı, sıvı tedavisi uyguladık çünkü ne kadar süre aç kaldığını bilmiyorduk.
Bir yandan zift temizledik, bir yandan yaşama bağladık. E, şu anda hani üstünde hala e, zift izleri var. Artık ara ara hani e, alacağız. Yani e, anestezi almamız gerektiği durumlar olacak. Çünkü bazı yerlerinde çok fazla. E, istediğimiz gibi çözemedik zifti. Ama dediğim gibi hani anestezinin de belirli bir süresi olduğu için ara ara artık üstünden alacağız. E, şu anda iştahı da yerinde, keyfi de yerinde.
Temel ihtiyaçlarını da görebiliyor mu?
Tabii ki temel ihtiyaçlarını görebiliyor. E, şu anda biraz sadece korkmuş durumda. E, o yüzden bize çok yanaşmıyor. <laughs> Psikolojisi bozulmuş artık, öyle söyleyeyim. İnşallah düzelecek.